Türkiye'nin en sıcak kentlerinin başında gelen Şanlıurfa'da sıcak hava hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Şanlıurfa'da sıcak hava hayatı olumsuz etkiliyor. Hava sıcaklığının yanı sıra nemli bir havanın hakim olduğu Şanlıurfa'da kentte vatandaşların tercihi daha serin ve klimalı ortamlar oldu. Türkiye'nin en sıcak illerinin başında gelen Şanlıurfa'da sıcak hava hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Gölgede elli dereceyi aşan sıcaklar, araçta ise elli beş dereceyi aşan sıcaklar nedeniyle vatandaşlar gölgelik ve klimalı alanlara akın etti. Alışveriş merkezinde yoğunluk oluştu. Şanlıurfa'da vatandaşlar hafta sonu bunaltıcı havanın hakim olmasıyla birlikte tercihlerini alışveriş merkezinden yana kullandı.